It's good that we are moving. It's bad that we have entered into a very difficult phase.
Well, sometimes crisis solutions.
Right. No, that's true.
Okay.
Of course, it is also the colors of AEL, which is a Limassolian team.
I see.
But it's not apparent. Also the colors of AEL, which is a Limassolian team.
No.
It's the colors of the Federal Republic of Cyprus. It's the colors of the Federal Republic of Cyprus.
We need a working group on Thai issues.
Fenerbahçe.
Standard, Thai standard.
Fenerbahçe and AEL will.
Okay, Thai standard.
Fenerbahçe and AEL will be very happy to hear that.
Probably not. Because it's neutral.
Okay. With you.
Especially not having them in between.
Good afternoon. The Turkish Cypriot leader, Mr. Mustafa Akinci, and the Greek Cypriot leader, Mr. Nikos Anastasiades, met for the sixth time during a series of intensive sessions held in the month of November. In the course of these six sessions, the two leaders have discussed a number of issues in most of the chapters interdependently and in great depth, and have made further progress.
The leaders have achieved a better understanding of each other's concern. They now feel hopeful and confident that the outstanding issues can be resolved in the near future in the course of their negotiations. Mr. Anastasiades and Mr. Akinci reiterate their commitment and determination to the process, to discussing all issues in an interdependent manner and to finding a comprehensive settlement as soon as possible. The two leaders have agreed on the establishment of a technical committee on education, which shall, inter alia, review existing research and good practices in education in Cyprus and abroad, and undertake new relevant research on how education can contribute to conflict transformation, peace, reconciliation and the countering of prejudice, discrimination, racism, xenophobia, and extremism. 2. Work on devising a mutually acceptable mechanism for the implementation of confidence-building measures in schools of the two educational systems and promote contact and cooperation between students and educators from the two communities. 3. Recommend best policy options and course of action that will allow coordination of the two educational systems, thus contributing to a viable, sustainable, and functional bicommunal bizonal federation. The negotiators will meet on a nearly daily basis in order to discuss and to prepare the leaders' meetings. Preparatory work is also ongoing at the level of working groups and committees. The leaders will continue to meet frequently in the month of December. Meetings at the leaders' level have been scheduled for 4th, 15th, and 20th of December 2015. They also decided to make a joint visit to the laboratory of the Committee of Missing Persons on the 20th December. Thank you for your attention.
Değerli basın mensupları, Kasım ayında yapmış olduğumuz toplantıların altıncısını bugün yaptık. Ve ortak açıklama sizlere ulaştı. Orada söylenenlere ekleyeceğim çok fazla bir şey yok. Aslında ortak açıklama her şeyi ifade ediyor. Şu yorumu yapabilirim sadece. Kasım ayında yaptığımız çalışmalar verimli oldu. Kasım ayının sonunda başında bulunduğumuz noktadan daha ileri bir noktadayız. Zaten bu da ortak açıklamada söylenmiş bulunmaktadır. İlerleme olduğunu söylüyor ortak açıklama metnimiz. Dolayısıyla kapsamlı çözüm müzakereleri sürecinde geleceğe umutla bakmaya devam ediyoruz. Yine ortak açıklama metninde de ifade ettiğimiz üzere Müzakere sürecinin başarıyla sonuçlanmasına dair olan inancımızı, ümidimizi koruyoruz. Ve bu çözümün mümkün olan en kısa sürede sağlanması için de çalışmalarımızı Aralık ayında da sürdüreceğiz. Bugün vardığımız mutabakatlardan önemli olduğuna inandığım bir tanesini daha size açıkladık. Kamuoyuna duyurduk. O da Kıbrıs'ın bir barış kültürüne olan ihtiyacı. Bu ihtiyaç çerçevesinde eğitim sistemlerimiz arasında işbirliğinin, koordinasyonun kurulmasının ne kadar gerekli olduğunun bilinci içerisinde eğitim komitesini, ortak bir eğitim komitesini kurmayı kararlaştırmış olduğumuzdur. Bu anlamda bildiğiniz gibi geçmiş dönemlerde ve yakın zamanda da yaşanan Kıbrıslı Türklere karşı gösterilen tahammülsüzlükler, hoşgörüsüzlükler, ırkçı bir takım taşkınlıklar bizleri böyle bir eğitim komitesinin kuruluş noktasına getirdi. Çünkü gelecek kuşakların bir barış kültürüyle, bir hoşgörü kültürüyle yetişmesi gerekiyor. Bunun da olacağı yer aile ocaklarının yanı sıra ta eğitimin ilk aşamalarından başlayarak devam etmesidir. Dolayısıyla önemli bir karar olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da kısa zamanda daha yararlı çalışmalar yaparak toplumlarımızı geleceğe hazırlayabileceğimize inanıyorum. Bunun dışında sorunuz varsa yanıtlayayım.
Efendim, öncelikli olarak 6 aylık bir süre geride kaldı. Liderler görüşmesi devam ediyor. Aralık ayında da devam edecek. Ancak özellikle kamuoyu somut bir adım, aslında özellikle bugünkü açıklamada somut bir adım, somut bir açıklama beklemişti. Eğitim Komitesi'nin dışında özellikle Kıbrıs sorunun temelini oluşturan asıl konularla ilgili acaba gelinebilen bir somut nokta var mı sorusu vardı. Dün Ayde sizinle yaptığı görüşmede, Anastasiadis'le yaptığı görüşmede bazı somut ilerlemelerin sağlandığını söyledi ancak bu konuyla ilgili takdirin, açıklama takdirinin size ait olduğunu söyledi. Liderlere ait olduğunu söylemişti. Acaba somut her iki halkada açıklanabilecek konular var mı? Özellikle mülkiyet konusu gibi, vatandaşlık, yönetim gibi bazı önemli konularla ilgili. Çünkü bugün yine Rum kaynaklarına göre Birleşmiş Milletler bir dönüm noktası şeklinde değerlendirdi bugünkü görüşmeyi. Bu bağlamda sadece biz bugünkü açıklamalar arasında bir eğitim komitesiyle liderlerin Aralık ayı içerisinde yeniden görüşeceği bilgilerine ulaştık. Bunun dışında söylenebilecek bir şey var mı? Kamuoyuyla paylaşılabilecek bir şey.
Gelişmelerin iyi olduğunu söylüyoruz. Buna inanarak söylüyoruz ve tabii ki sağladığımız gelişmelere dayanarak bunu söylüyoruz. Yalnız bildiğiniz gibi bu müzakere süreçlerinin en önemli ilkelerinden bir tanesi tüm konularda karşılıklı mutabakata varılmadan varılan parça çözümlerin, parça anlayış birlikteliklerinin geçerli olmayabileceği şeklindedir. O nedenle farkındaysanız bir tek defa bir somut bir şey açıklandı. Mülkiyetle ilgili bir paragraf açıklandı. Ama o demek değildir ki bugüne kadar sadece o paragraf üzerinde bir uzlaşma sağlandı. Onun öncesinde yönetim, güç paylaşımı, ekonomi, Avrupa Birliği başlıklarında pek çok anlayış beraberlikleri sağlanmış durumdadır. Ama bunlar dediğim nedenden dolayı parça parça açıklanmamaktadır. Bugün de ilerleme sağlandı. Bu son 6 toplantımızda da ilerleme sağlandı. Ancak bunlar teker teker açıklanmıyor. Bu söylediğim nedenden ötürü. Tabii ki takdir edersiniz, müzakere süreçleri hassas süreçlerdir. Ama hızlı bir şekilde ilerliyor. Ben söylüyordum sizlere. Eğer iki taraf da bu kararlılıkla, bu anlayışla ve bu hızla devam ederse gerçekten Kıbrıs'ta bir çözümün yıllar değil aylar içerisinde olabileceği görüşündeyim demekteydim. Aynı görüşümü korumaya devam ediyorum. Ve ilerleme olduğunu sadece ben söylemiyorum. Sayın Anastasiadis de söylüyor, Birleşmiş Milletler de söylüyor. Ama bugünkü açıklamamızda bu kadarını söyleyebildik. Umarım ki daha sonraki aşamalarda çok daha somut şeyler söyleyebileceğimiz bir noktaya gelelim. Ancak müzakere sürecinin bu niteliği bakımından sizlerin de bugünkü bu açıklamayla yetinmenizin ve anlayışla karşılamanızın çalışmalarımıza yardımcı olacağını değerlendiriyorum.
Peki efendim, eğer geldiğimiz nokta itibariyle eğer bir ilerleme varsa bu ilerleme bizi Mayıs ayından önce bir çözüme, bir anlaşmaya taşıyabilir mi?
Allah hedefimiz odur, hedefimiz odur, arzumuz odur ve bu hedefin sadece bizim hedefimiz olmadığını da söyleyebilirim. Çünkü Güney Kıbrıs'ta Mayıs ayında parlamento seçimleri var. Evet, başkanlık seçimi değildir. Sayın Anastasiadis yarışta değildir birey olarak. Ama yine de seçim dönemleri bilindiği gibi hassas dönemlerdir. Ve seçim dönemlerinde Müzakere yürütmek çok kolay değildir. O nedenle Mayıs ayına ulaşmadan eğer kapsamlı bir çözümün parametreleri üzerinde anlaşırsak herkes için daha iyi olacaktır. Bu temennimizdir, arzumuzdur. İlla ki olacak diye bir şey söylemek de mümkün değil. Müzakere sürecinin bundan sonra nasıl ilerleyeceğine bağlıdır. Temennimiz bugüne kadarki ilerleme gibi daha da iyiye bizi götürsün. Ben şunu söyleyebilirim size. 47 yıllık bir müzakere sürecinden söz ediyoruz. Bizim de işte 5 aylık bir süreç söz konusu. Ama bu 5 ayda yıllar içerisinde sağlanmayan ilerleme sağlandı da diyebilirim. Abartı olmaz yani bunu söylersen. Peki.
Efendim son olarak eğer başka soru yoksa buyurun.
Başka soru varsa buyurun.
Eğitim komitesiyle ilgili kime hitap edecek? Öğrencilere mi? Kimlere hitap edecek eğitim komitesi?
Valla sadece öğrencilere değil, öğrenciler, eğitimciler, iki eğitim sistemi içerisinde kimler varsa bunların ilişki içinde olması, koordinasyon içinde olması ve bu adada bir barış kültürünü yaşatmamız, ırkçılığa karşı, yabancı düşmanlığına karşı, hoşgörüsüzlüğe karşı yeni anlayışların gelişmesini ta okul çağlarından itibaren başlatmamız bizce son derece önemlidir Kıbrıs'ın geleceği açısından. Bazen bir nüsübet bin nasihatten evladır diye bir söz var. Sanıyorum geçtiğimiz günlerde yaşanan o arzu edilmeyen yanlış ırkçı hareketler böylesi bir komitenin bu dönemde kurulmasına neden oldu. Biz öteden beri bunu arzu ediyorduk. Bu şimdi kurulmuş oluyor ve bunun çok yararlı olacağına ben yürekten inanıyorum. Çünkü söz konusu olan sadece yaşları 16 ile 18 yaş arasında değişen gençler değildir. Onların hangi eğitim süreçlerinden geçerek bu noktaya gelmiş oldukları önemlidir. O anlamda bu adanın geleceğini paylaşacak olan genç kuşakların çok daha barışçı, çok daha hoşgörülü, çok daha birbirini anlayan, çok daha empati yapabilen bir kuşak olarak yetişmeleri son derece önemlidir. O anlamda Eğitim Komisyonu'nun kurulmuş olmasını ben çok önemsiyorum.
Evet, son soru. Peki.
Efendim peki.
Başka soru olmadığına göre yani.
Pekala öyle diyelim. Gündemle ilgili değil gerçi ama 2 Aralık'ta Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un adaya ziyareti bekleniyor. Üçünde de John Kerry'nin. Ancak malum Türkiye ile Suriye arasında yaşanan son krizle ilgili bir değerlendirmeniz var mı? Öte yandan Lavrov'la görüşme gibi bir durum söz konusu mu?
Suriye sınırında yaşanan olay arzu edilen bir olay değildi elbette. Üzücü bir gelişme. Çünkü biz bölgemizde giderek daha barışçı gelişmelerin olmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Bölgemizde istikrarın gelişmesini arzu ediyoruz. Bu yaşanan olay Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin iyiye gitmesine yardımcı bir olay olmadı maalesef. Ancak o olayın da Kıbrıs müzakere sürecini olumsuz olarak etkilemeyeceğini düşünüyoruz. Öyle olması gerektiğine inanıyoruz. Sayın Lavrov'la görüşme imkanı bulabilmeyi ümit ediyorum. Önümüzdeki süreçte Kıbrıs'a gelişini ertelemiş değil. Öyle bir bilgimiz yok. Sayın Kerry ile burada kesinleşmiş görüşmemiz var. Sayın Lavrov'la henüz yok. Ancak mümkündür, olasıdır. Dolayısıyla gelişmeleri takip edeceğiz. Kıbrıs sorununa, çözüm bulma çabalarına uluslararası ilginin artarak devam ettiğini gözlemliyoruz. Alman Dışişleri Bakanı geldi, İngiliz Dışişleri Bakanı geldi, Amerikan Dışişleri Bakanı geliyor, Rusya Dışişleri Bakanı Kıbrıs'a geliyor. Ama her kim ki Kıbrıs sorununa katkı yapmak ister, bunu yapabilmenin temel unsurlarından bir tanesi Kıbrıs'ın iki ana toplumunun ikisiyle de ilişki içinde olmak, ikisiyle de iletişim içinde olmak, her iki tarafın da görüşlerini dinlemekten geçer. Biz Rusya'yla da diğer ülkelerle kurduğumuz ilişkiyi aynen kurmak isteriz. Kıbrıs Türk halkının düşüncelerini, duygularını elbette Rusya Dışişleri Bakanı Sayın Lavrov'la da paylaşma fırsatı bulabilirsek bunun çok yararlı olacağını düşünüyoruz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.